Gemileri parçalayarak çıktı. Abi şu yakışıklılığa bak, yerim la seni. Yerim la. Vay be. Babanın gemiklerine. Tam bir film sahnesi. Dalgalara bak. Hepinizi yerim ulan. I'm Jack Sparrow. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Eren. Bugün sizlerle birlikte Karayip Korsanları modu oynuyoruz. Gerçekten bence çok eğlenceli bir mod. Ben kurarken çok eğlendim. Hatta oynamak için sabırsızlanıyorum. Hadi oynayalım. Bakın burada mükemmel modellenmiş bir Jack Sparrow'umuz var arkadaşlar. Çok güzel değil mi ya? I'm Jack Sparrow. Jack Sparrow'un koşması meşhur olduğu için birazcık hızlı koşma modu falan koydum, bak bak bak. Bir de korsan olduğu için iyi zıplayabiliyor arkadaşlar. Gemimiz mükemmel. Gemiye gideceğiz. Gemiye gidelim hadi. Hatta dur, bıçağımız hiçbir şeyimiz yok. Bir bıçak bıçak alaydım, hiç onu akıl edemedim ha. Neyse. Haydi gemimize gidelim artık. I am Karayip Korsanı. Woohoo! Wow. Bu benim gemim bebeğim. Abi çok güzel. Çekirge gibi zıplayıveriyor. Zıplayıver çekirge. Hop hoppa hop hop. Aa! Gemim beni attı. Fakat ben lanet bir korsanım. O yüzden çok hızlı yüzebiliyorum bakın. Yalnız gemime nasıl gideceğim acaba? Gemime nasıl gidebilirim? Kocaman öküz gibi manyak bir gemim var benim. Kıyıya çıkmam gerekiyor. Az sonra arkadaşlar size nasıl korsan olunacağını öğreteceğim. Savaşacağız. Savaşmadan önce. Selam gençler, ben Karayip Korsanı. O filmlerde gördüğünüz ünlü çocuk benim. Çok yakışıklıyım be. Öyle değil mi teyze? Özür dilerim. Karayip korsanlar hiç de şey olmazlar. Nazik olmazlar hanımefendi. Hadi ya, şu mükemmel gemime binip gitmek istiyorum buradan. Oh, oh son anda. Ha ho hey ho. Ne oldu lan öyle? Arkadaşlar isterseniz bu modun ben bir tane daha bölümünü çekmek istiyorum. Hadi sürelim şu mükemmel gemimizi. Yeah! Ya sen mükemmel be. Hadi gemimiz yol alma vakti geldi. Alamıyoruz. Yol almak istiyorum lan ben. Gemi kıyıya vurmuş arkadaşlar. Olamaz. Hayır. Gemi kıyıya vurmuş, gitmiyor. Hatta dur, havayı biraz güneşli yapacağım ya. Ekstra sunny. Şey olsun da rüzgar bizi götürsün. Hatta var ya. Arkadaşlar nasıl? Tam bir korsan olduk değil mi? Şuna bakın. Fakat benim bu gemiyi götürtmem lazım. Ve gemiye bakın, batıyor. Fakat batmıyor. Artık biz bir korsanız. Yıldırımlar çarpıyor duydu. Mükemmel korsan Jack Sparrow. Efsanevi korsan güneşe doğru gidiyordu. Abi mükemmel lan. Huu. Şu havaya bakın. Bakın başka nasıl havalar yapabiliriz arkadaşlar. Çok zevk alıyorum ben bu oyunu oynarken ha. St. Paris ne demek bilmiyorum. Extra sunny. Of sen, of abi şu görüntüye bak be. Koçum benim be. En güzel hangi havada gözüküyor? Oha.
Sisli hava da fena gözüküyor yalnız ha. Overcast rain. Aha, rain yapalım arkadaşlar. Sonra crazy. Oha, oo, karlı havada. Karlı havada uçuyor gibi gözüküyor lan. Aha, buldum hangi havada en güzel gözüktüğünü. Fakat önce bir rain yapalım. Ben bir Karayip korsanıyım. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bakın, mükemmel hızlı bir gemi. Çünkü bu benim gemim. Allah, karaya oturacağız. Aa, bir yere çarptık. Gemi karaya oturuyor gençler. Bu bir dramdır. Bakın batıyor ve çıkıyor. O kadar mükemmel bir gemi. Artık şov yapma zamanı geldi. Şova hazır mısınız gençlik? Oo, abi mükemmel. Blizzard, Snow, Snowlight. Abi şuna baksanıza, mükemmel değil mi? Vay be, Karayip korsan olmak varmış gençler. Bakın FPS modumuz bile var. Ve dümeni bile döndürebiliyoruz. Her şeyi yapabiliyoruz çünkü biz Karayip korsanıyız. Denizlere açılmanın vakti geldi gençler. Ve nerede olduğumuzu bilmiyoruz arkadaşlar. Açık denizlere açılmışken artık savaşma vakti geldi mi sizce de? He? Fırtınalı bir havada kapışmak istiyorum ama çok karanlık olduğu için güzel olmuyor. Oha! Abi ilk defa ben böyle bir şey görüyorum. Hava ne oldu böyle lan? Huu! Hadi bebeğim. Artık au, geminden çıkabilirsin Jack Sparrow. Artık kapışma vakti geldi. Mükemmel bir hava ve artık kapışalım mı ha? Gemilerin kralı geliyor, savunun. Bak 5 yıldız yapacağım buradayken. Gelin bebekler, sizi bekliyorum. Denizlerin kralı benim lan. 5 yıldızlar aransam kaç yazar ha? Aha, bir delikanlı geliyor. Siz hayırdır lan? Ha? Burada denizlerin kralına siz kafa mı tutuyorsunuz lan? Hadi bebeğim. Hadi savaşmak mı istiyorsunuz ha? Denizlerin kralıyım lan ben. I'm Jack Sparrow bebeğim. Bakın biliyorsunuz artık çağımızda şey var. Ana bu silah bana nereden geldi lan? Silah gelmiş bana. Gelin buraya lan. Bu geminin kaptanı benim oğlum. Siz kimin gemisinde kime artist yapıyorsunuz ha? Captain Jack Sparrow. <laughs> Gemime daha tırmanamıyorum ya. Hadi şuradan çıkalım ve artık milleti öldürelim. Hey bebeğim. Bu benim gemim ahbap. Bu benim gemim ha. Kim niga ha? Kim niga? Siz de öldürün lan. Dur lan, şey alacağım. LSPG'ni ellerim oğlum senin. LSPG'in kim? LSPG yokken biz vardık koçum. Bu ne lan? Aa, Horning Launcher. Gel buraya gel. Gel buraya. Bam. Hadi bebeğim. Hangimiz daha delikanlı ha? Hangimiz daha delikanlı dostum? Bam. Sen de al hadi. Sen de al bebeğim. Bam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çağımızda artık biliyorsunuz Karayip Korsanları... Anam gemim mi batıyor benim? Karayip Korsanları zamanında bildiğiniz üzere sadece toplar vardı. Fakat çağımızda mükemmel silahlar var. Oğlum çok eğlenceli lan. I'm Jack Sparrow bebeğim. Hey şu yakışıklığa bak. Yakışıklı yakışıklı öldürürüm sizi. Hadi birazcık gemiye binip birazcık gemimle gitmek istiyorum. Eğer isterseniz arkadaşlar bu bölümün diğer şeyde gelebilir. Diğer bölümde bu geminin toplarını bile kullanabiliriz. Öyle bir modu varmış, ben indirmedim bu bölümde. Hadi artık gitme vakti geldi ahbap. Artık gidelim buralardan. Oha, ateş edebiliyorum. Ateş edebiliyorum.
Nasıl çiziyorum lan? Hey gençler. Bak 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 bak, sen delikanlılara bak. Adam olmuşlar, band alıyorlar. Evet, biraz daha oynayıp bitirelim arkadaşlar. Çok güzel bir oyun oldu. Helikopterinizi ellerim lan sizin. Gitme vakti geldi. <laughs> Ne oldu, hiçbir şey yapamıyorsunuz? Ne oldu? 3 tane helikopter var ya peşimde. Hadi hadi koçum. Denizlerin kralıyla kapışıyorsunuz. Bunun farkında olmanız lazım. Bak bak, tarıyorum adamı, tarıyorum. Tararım lan seni. Bak oha, buradan öldürdüm adamı. Ateş ederek öldürürüm, ayık olun. Abi şu yakışıklılığa bak. Yerim la seni. Yerim la. Vay be. Babanın gemiklerine. <laughs> Çok güzel be. O videonun %95 çok güzel demekle geçti ama çok güzel değil mi? Şöyle şekil şekil hareketler. Bak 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 bak. Son bir şekil hareket yapmak istiyorum arkadaşlar. Oy. Bundan önce başka şekil bir hareket yapacağım. En sevdiğim şeyi yapacağım arkadaşlar bak. Dur, ekstra sanım şu anda. Çok sisli ya, uzaktan görüş açısı var ya, ondan dolayı. Yalnız ben şunu bakın abi, tam o istediğim şey yapacağım şimdi bak. Zamanların birinde Karayip Korsanları adında bir Karayip Korsanı vardı. Bakın bak şimdi bak. Lan olmadı istediğim şey. Gemiyi batırıp çıkartmak istiyorum arkadaşlar. Battı çıktı yapacağım bak. Düt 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 düt. Bak şimdi çıkıyor çıkıyor çıkıyor. Çıkıyor. Gemileri parçalayarak çıktı. Gemileri parçalayarak çıktı. Mükemmel lan. Hadi tekrar. Bam. Göklerden gelen bir gemi var. Bakın, indi mi sanıyorsunuz? Yok oldu mu sanıyorsunuz? O efsanevi bir gemi. <laughs> Şeyleri parçalayarak çıkıyor lan. Hey bebeğim, geminizi burada mı unuttunuz yoksa? Hadi kapışalım artık dostum. Hadi kapışma vakti geldi. Gelin buraya. Hava yeşil ve tam istediğim gibi. Son kez bir şey daha yapalım arkadaşlar. Paraşütle dalalım mı? Siyah incinin üstüne. Bu siyah inci değil daha doğrusu da. Paraşütle dalalım hadi. Vaa! Birazcık denizde savaşmak istiyorum. Çünkü ben bir kaptanım ha. Bunu biliyor musunuz dostlar? Hadi şey, kılıcımızla dalalım mı? Ha, hiç bile dalamıyoruz burada. Hiç bile tabi denizde olduğumuz için bıçakla dalabiliriz ama ya. Ben bir korsanım ve az sonra geminize binip sizi parçalayacağım ahbap. Neredesiniz lan? Nerede bunların kayıt? Aha burada. Hadi dostum, denizin altında kapışalım ha. Ben buraların kaptanıyım dostum. Kaptanıyım dostum. Sen hangi denizde kime artist yapıyorsun dostum? Başka var mı ha? Ölmüş lan, boğulmuş lan bu. Boğulan deniz polisi mi olur lan? Manyak herifler ya. Aha şurada bir tane daha var. Gel buraya bebeğim. Mal kendi kendine batıyorlar. Çünkü buralı lanetli bir deniz. Buraların kaptanı benim. Lanetli denizde Karayip korsanı olan Jack Sparrow, yani benim şeyim geçer ahbap. Gel buraya gel. Hadi ben bu şeye çıkmak istiyorum ya. Şuraya çıkmam lazım. Gördüğünüz gibi hava mükemmel. Hadi dostum. Siz kimin gemisinde kime artist yapıyorsunuz? Ha?
Bam. Bam. Hadi first person oynayalım mı arkadaşlar? First person'a geçemiyoruz mu? Jack Sparrow'da. Bebeğim ben Jack Sparrow. Bunu aklına sok ha. Benim babam da korsandı. Yes. Sen hala bana ateş ediyorsun ha. Hala bana ateş mi ediyorsun dostum? Ben kaptanım ha. Bana ateş edemezsin. Ben ölümsüzüm ya. Bunu bilmiyor musun? Lanet pislik. Bak çok yakışıklı bir ölümsüzüm ben hem de. Seni hadi birlikte patlayalım dostum. Patlayalım burada. Patlamak istiyor musun? Ve şimdi patlayacağız. Bam! Böyle patlarız ha. Hadi. Sırada diğer gemiyi yok etmekte. Ben mükemmel, sapık, manyak bir korsanım. Sizi yok edeceğim şimdi, gelin buraya. Gel buraya. Gel hop hop. Hey dostum, sıra sizde ha. Sıra size geldi. Bam! Kafana böyle vururum. Hop ya. Oğlum ben Jack Sparrow, bunu hala aklınıza sokamadınız ha. Hadi gelin sizi şeyle öldüreceğim bak. Palayla öldüreceğim sizi. Nerede? Kılıcımı görün ha. Kılıcımın tadına bakmak ister misin? Dostum kılıcımın tadına. Bam bam bam. Jack Sparrow böyle konuşmuyor değil mi? Lan dişine dişine. Nusret tek rakibim. Kasap gibi doğrarım anasını satayım. Sıra sende bebeğim. Oğlum şu adama vur birazcık. Şu adama. Şuna vur şuna. Heh, buna vur. Yeter bu kadar. Bam. Oo, abi hava mükemmel. Son olarak bir şey daha yapalım, kapatalım arkadaşlar. Yok, fırtına da olsun. Abi fırtına varken mükemmel be. Tam bir film sahnesi arkadaşlar. Tam bir film sahnesi. Dalgalara bak. Hepinizi yerim ulan. I'm Jack Sparrow. Denizlerin kralıyım ha. Bunu bilmiyor musunuz siz? <laughs> Abi süper. Ben bu bölümden bir tane daha çekmek istiyorum arkadaşlar ya. Cidden yorumlara beğenirseniz yazın. Tamam bu kadar yeter. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ya çok eğlenceli. Ben bu videoyu bitirmek istemiyorum ama olsun. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bu tarz daha çok video gelmesi istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi ve bu videonun altına bu videonun ikinci versiyonu gelmesi istiyorsanız yazmayı unutmayın. Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkürler. Ailemize katılmak için abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Bay bay. Mükemmel bir oyun be. Mükemmel be. Bitirmek istemiyorum. Apap. Baba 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 baba. Çok güzel. Hey, dalgaların kralı da benim dostum. Dalgaların kralı da benim ha.